Allah'tan razı olmak, yakini makamlarının en yükseklerinden biridir. Allah şöyle buyurmuştur. İyiliğin karşılığı ancak iyiliktir. Kim Allah'tan güzel bir şekilde razı olursa, Allah da ondan razı olur. Böylece rızaya, rıza ile karşılık verilmiş olur. Bu en büyük bir mükafat ve ihsandır. Bu husus Allah'ın ayetinde şu şekilde ifade edilmiştir. Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı oldu. Allah kendi rızasını Adn cennetlerinden daha üstün tutmuştur. Halbuki Adn cenneti derece bakımından cennetlerin en yükseğidir. Aynı şekilde Allah zatını zikretmeyi de namazdan üstün tutmuştur. Bu konuda Yüce Mevla şöyle buyurmuştur. Ve Allah onlara Adn cennetlerinden güzel meskenler vaat etti. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. Muhakkak ki namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı zikretmekse ibadetlerin en büyüğüdür. Zikir ehline göre gerçek zikir Allah'ı müşahede etmektir. Buna göre namazda Allah'ı müşahede etmek namazdan daha büyük bir ibadettir. Yukarıdaki ayetin iki tefsirinden biri bu şekildedir. Ayetin diğer manası şöyledir. Allah'ın kulunu zikretmesi, kulun Allah'ı zikretmesinden daha üstündür. Ebu Abdullah Es-Saci demiştir ki, Allah'ın öyle seçkin kulları vardır ki, onlar başlarına gelen bir sıkıntıya karşı sabırla uğraşmaktan haya ederler. Onlar Yüce Allah'ın takdiri nasıl gerçekleşiyorsa onu gönül hoşnutluğu içinde kabul edip rıza gösterirler. Ömer bin Abdülaziz demiştir ki, sabaha çıktığımda beni en çok sevindiren şey o gün tecelli eden ilahi kazaya rıza göstermektir. Allah'ın razı olduğu kimseler, Allah'ın istediği ve razı olduğu şekilde onu zikredenlerdendir. Bu en büyük zikri çekenlerin mükafatı, en büyük ilahi rızadır. Bu kutsi hadiste geçen Allah'ın şu sözünden anlaşılacak manalardan biridir. Bir kimsenin benim zikrimle meşgul olması, onu benden bir şey istemekten alıkoyuyorsa ona benden bir şey isteyenlere verdiğimden daha fazlasını veririm. Yani ondan razı olurum.
Çünkü Allah'tan bir şey isteyenler kendileri için istemekte. Allah da onlara fazla fazla vermektedir. Allah'ı zikredenlerse sadece onu zikretmektedirler. Buna karşılık o da onlara rızasını vermektedir. Bu hadis şu anlama gelir. Ben zikir ehline bana ahirette nazar etme imkanını veririm. Çünkü zikir müşahedeye girer. Şu halde bugün dünyada ona nazar etmenin karşılığı, yarın ahirette de Allah'ın cemaline nazar etmekle olur. Nitekim şu ayette de bir sıfatın diğer sıfata karşılık olduğunu görmekteyiz. O gün bir takım yüzler parlaktır, sevinç içinde gülerler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Allah bize ahirette gülerek tecelli edecektir. Zikir işitmeye yakın bir şeydir. İşitmek insanı sözünü işittiği kimseyi görmeye götürür. Rıza, yakine ulaşan kulun halidir. Yakin, imanın hakikatidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'a tavsiyesinde onu bu yakine teşvik ederek şöyle buyurmuştur. Allah için yakin ve rıza hali içinde amel et. Eğer bu olmazsa sabret. Şüphesiz hoşuna gitmeyen şeylere karşı sabretmende çok hayır vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu önce en yüksek makamlara davet etmiş, daha sonra da orta seviyelerdeki makamlara indirmiştir. Aynı şekilde İbni Ömer'e de şöyle buyurmuştur. Allah'ı görüyor gibi ona ibadet et. Sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önce onu müşahede etmeye davet etmiştir ki o ihsan makamıdır. Çünkü ihsan nedir sorusuna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı görüyormuşsun gibi ona ibadet etmendir cevabını vermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra onu sabır ve mücadeleye yöneltmiştir ki bu imandır. Bu Allah'ın kendisine gördüğünü bilmesi makamıdır. Bundan sonra artık anlatılacak bir mekan ve makam yoktur. Yüce Allah kulundan razı olmasını, cemaline nazar etmesinden daha yüksek bir nimet olarak tanıtmıştır. Bir rivayete göre Yüce Allah cennette müminlere tecelli eder ve benden ne isterseniz isteyiniz buyurur. Onlar da rızasını isteriz derler. Onların Allah'a nazarlarından sonra rızasını istemeleri, rızanın daha büyük bir nimet olduğunu gösterir. Zira rıza sayesinde onların Allah'ın cemalini seyirleri devam edecektir. Çünkü Allah'ın onlardan razı olması, Allah'ın cemalini seyri gerektirmektedir.
Bunun için müminler Cemalullah'ı seyrin ve ilahi yakınlığın devam etmesi için Allah'tan rızasının devamını istemişlerdir. Böylece işin başında nimetin tamamını istemiş olurlar. Müminlerin senin rızanı isteriz sözünden bundan daha öteye bir şey anlamak uygun değildir. İşin gerçek yönü bir kitapta, bir sohbette anlatılamaz. Çünkü bu işe girişmek Allah'ın zati sıfatlarından bir sıfatın sırrını açmaktır. Bu ise kulun yüce Rabbinin azamet ve heybetinden sakınmasını gerektirir. Bunun korkusu kalplerde gizlenmiştir. O gaybın sırlarından bir hikmettir. Allah'ın rızası, dünyada ondan korkanlar için özel bir mağfiret sonucu olarak verilmiş bir sevaptır. Allah bu konuda şöyle buyurmuştur. Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı oldu. Bu mükafat Rablerinden korkanlar içindir. Bazı müfessirler, katımızda fazlası da vardır ayeti hakkında şöyle demişlerdir. Ayette geçen fazla nimet cennet ehline verilirken alemlerin Rabbi tarafından 3 hediye verilir. Birinci hediye Allah katından gelir. O cennetlerde benzeri olmayan bir hediyedir. Bu şu ayette ifade edilmiştir. Allah'ın onlar için göz aydınlığı olarak hazırladığı şeyleri hiç kimse bilemez. İkinci hediye Rableri tarafından kendilerine verilen selamdır. Bu hidayet nimetine ilave olarak verilen bir nimettir. Bu hediye şu ayette ifade edilmektedir. Onlara Rahman ve Rahim olan Rablerinden bir selam vardır. Üçüncüsü, Yüce Allah'ın müminlere şüphesiz ben sizden razıyım buyurmasıdır. Bu ise hidayet ve selamdan daha üstündür. Bu da şu ayette ifade edilmiştir. Allah'ın rızasıysa hepsinden büyüktür. Yani Allah'ın onlardan razı olması, içinde bulundukları bütün nimetlerden daha büyüktür. Allah'tan razı olmak, halka merhamet etmek, kalbin temiz olması, Müslümanlara nasihatte bulunmak ve nefsin cömertliği gibi ahlaklar, sıddıklar içindeki aptalın, seçkin velilerin makamıdır. Musa aleyhisselamla ilgili haberler şöyle rivayet edilmiştir. İsrailoğulları Musa aleyhisselama, Rabbinden öyle bir şey iste ki onu yaptığımız zaman bizden razı olsun dediler. Musa aleyhisselam Allah'a şöyle yakardı. Allah'ım ne dediklerini biliyorsun dedi. Allah, ey Musa, onlara söyle benden razı olsunlar ki ben de onlardan razı olayım buyurdu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen şu hadis bunu desteklemektedir. Kim Allah katındaki değerinin ne olduğunu öğrenmek istiyorsa Allah'ın kendi yanındaki yerine bir baksın. Kul kalbinde Rabbini ne kadar yüceltiyor ve seviyorsa Allah da ona o kadar değer verir. Alimlerden biri demiştir ki, ölüler arasında öyle insanlar biliyorum ki, kabirlerinden cennetteki makamlarına sabah akşam bakarlar. Fakat buna rağmen onlar gam ve sıkıntı içerisindedirler. Eğer onların bu üzüntüleri bütün Basra halkına dağıtılsa, hepsi üzüntüden ölürdü. Kendisine onların dünyada halleri ve amelleri neydi diye sorulunca alim şöyle demiştir. Onlar Müslümandılar. Ancak onların tevekkülden ve rızadan nasipleri yoktu. Rızanın farz olduğu konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalpten samimi olarak Allah'tan razı olunuz ki fakirliğinizin sevabını alabilirsiniz. Aksi takdirde alamazsınız. Lokman aleyhisselam oğluna yaptığı bir vasiyetinde rızayı tevhide denk tutarak şöyle demiştir. Yavrucuğum, sana seni Allah'a yaklaştıracak ve onun gazabından uzaklaştıracak hasletleri tavsiye ediyorum. Birincisi, Allah'a ibadet ederek ona hiçbir şeyi ortak koşma. İkincisi, hoşlandığın ve hoşlanmadığın her şeyde Allah'ın kaderine razı ol. Yine Lokman aleyhisselam başka bir seferinde şöyle vasiyette bulunmuştur. Kim Allah'a tevekkül eder ve Allah'ın kaderine razı olursa, o kimse imanının hakkını vermiş, el ve ayakla yapılacak bütün hayırları kazanmış ve işlerini düzeltecek bir ahlakla ahlaklanmış olur. Vesselam.